İstiyorum çok değil ki, ben ömrümde senin gibi zalim bir kul görmedim ki. Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir bilmez misin? Allah için bir sadaka bu garibe vermez misin?
Allah için bir sadaka şu garibe vermez misin?
İsyanımı, feryadımı yıllar boyu görmedim ki.
İsyanımı, feryadımı yar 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 bunca yıldır duymadın mı?
Beni ezdin, toprak ettin, söylesene duymadım.
Beni ezdin, toprak ettin, söylesene duymadın mı? Şimdi hep beraber.
Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir bilmez misin?
Allah için bir sadaka şu garibe vermez misin?
Sen taş mısın, demir misin? Ne sevda nedir bilmez misin? Allah rızasına yar yar bir sadaka
Öbürüne bağlıyoruz.
vermez misin?
Bağla.
Ne olursun selam yolla, arada bir, arada bir. Kollarım boynuma dola, arada bir, arada bir. Ne olur gülüm selam yolla, arada bir, arada bir. Kolların boynuma dola, arada bir, arada bir.
Ah dertli başım
Sinem yara.
sormaya gel. Derdin nedir sormaya gel. Dilersen vurmaya gel.
Sen de öğreneceksin.
Arada bir, arada bir.
Sinem kanar sarmaya gel, ne derdi nedir sormaya gel.
Maya gel, dilersen maya gel.
Dilersen dönmeye arada bir, arada.
Arada bir, arada bir, arada bir, arada bir.
Yaşam gücümü alırken her gün senden, olur ya ecel gelir göçerim bu kahpe alemden.
Eyvah eyvah.
Bir ufak fısıltıya yeter ki seslen, sesini o dünyadan duymazsam namerdim. Sana kötü bakana kıymazsam namerd oğlu namerdim.
Kıymazsam namerdim. Ben de yanarım gittin gideli, çağlar oldu gözüm seni. Lan mektup yaz deli gibi, arada bir, arada bir.
Yanarım gittin gideli, çağlar olmuş gözüm seli. Kız mektup yaz deli deli, arada bir, arada bir.
Sinem yara sarmaya gel, derdin nedir sormaya gel. Kafama da sıkmaya gel. Ama arada bir, arada bir, arada arada.
Bir şiir Dostlukmuş, vefaymış, üstüne titremekmiş. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara vurup çıkıncaya kadarmış. Bana koymaz deyip sancını on tane ekstraya gömsem de akşamları. Oy benim yaralım, bahtı karalım. Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Sen de.
Arada bir, arada bir, arada bir, arada bir. Sinem yara sarmaya gel. Derdim nedir sormaya gel.
Le dinlediysen vurmaya gel.
Dile. Ama arada eybes, arada eybes. Arada abilere, kardeşlere eybes.